Evet, gördüğünüz gibi röportajlarımız devam ediyor. Yanımızda Ahmet hocamız var. Ben kendisini tanıyorum ama kısaca bir kendini tanıtsın. Ondan sonra birkaç soru soracağız Ahmet Bey'e. Buyurun Ahmet Bey.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. İsmim Ahmet Şen, harita mühendisiyim. Ee, Milliyetçi Hareket Partisi'nde teşkilatlardan sorumlu ilçe başkan yardımcısıyım.
Evet e, Sayın e, Ahmet Bey, şöyle bir soru sorayım. Günün anlam ve önemiyle ilgili neler söylemek istersiniz? Güzel bir etkinlik yapıyorsunuz. Evet. Biz de dahil olduk. Buyurun.
Tabii Muharrem ayı itibariyle bugün Milliyetçi Hareket Partisi olarak KAÇEP Başkanlığımızın işte Yarenlik alanında düzenlemiş olduğu bir etkinlik var. Aşure dağıtımı yapıyoruz. Bugün Tarsus Ulu Cami'de de Cuma namazı çıkışında yine e, hemşerilerimizle aşure paylaşımı yapacağız. Aşure dağıtımı yapacağız. E, Muharrem ayı bu vesileyle e, herkese kutlu olsun, mübarek olsun diliyorum. Durum bu şekilde.
Evet, çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. E, Ahmet Bey, eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Ee, tabii bugün aynı zamanda da Cuma günü. Tüm hemşerilerimizin Cumasını da kutluyorum. Mübarek olsun. Hayırlı cumalar diliyorum. Sizlere de iyi çalışmalar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Çok sağ olun. Kolay gelsin. Ağzınıza sağlık. Evet, e, o görüntüleri izleyelim hep beraber. Sağ ol abi, sana da.